Burası Prag'ın ünlü astronomik saati. 1410'dan beri zamana meydan okuyor. Üstündeki her figürün her hareketinde bir anlamı var. Saatin en tepesindeki iskelet elinde bir kum saati tutuyor ve her saat başı o kum saatini sallayarak "Zamanınız doluyor." diye fısıldayıp ölümü simgeliyor. Hemen sağındaki adam elinde bir kese altın tutuyor. Açgözlülük ve parayı tapanları temsil ediyor. Diğer yanda kendini bir aynada izleyen adam var. O ise kibiri simgeliyor. Ve onun sağında bir Osmanlı figürü var. O da Avrupa'nın bilinmezlikten duyduğu korkuyu simgeliyor. Saatin iç kısmında 12 havari her saat başı küçük pencereden geçiyor. En sonda da bir horoz ötüyor çünkü yeni bir saat yeni bir başlangıç demek. Altta da figürler var. Sol altta bir melek elinde kalkanıyla kötülüklere karşı insanları koruyor. Yanında ise bir filozof var, bilgeliği temsil ediyor. Sağ alt tarafta bir astronom gökyüzüne bakarak bilimi ve en sağda bir kronikçi tarihi kayıt altına alıyor. Bu muhteşem saatin ardında hüzünlü bir hikaye var. Efsaneye göre saati yapan usta Hanus, Prag'ı yönetenler onun bir daha böyle harika bir saat yapmasını istemedikleri için gözlerini kör ediyorlar. Ama o da intikamını şöyle alıyor. Saatin mekanizmasını bozup durduruyor ve saatin içinde intihar ediyor. Yıllarca da kimse tamir edememiş. Bugün hala çalışıyor ve her saat başı bize zamanı hatırlatıyor. Ama belki de asıl mesajı şu: Zaman geçiyor ve biz de onunla birlikte akıp gidiyoruz.